Yine şimdi.
TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi olarak Türk denizlerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bizim bu mevsimde yaptığımız çalışmalar özellikle deniz suyu kolonundaki deniz suyu kirliliği, sedimanttaki kirlilik, zooplankton örneklemeleri ve bentik örneklerimizde çalışmalar yapıyoruz ve bunların sonuçlarına göre de kirlilik değerlendirmesi yapıyoruz. Şu anda gemide araştırma ekibi olarak 9 kişi varız. Bunun dışında da 11 tane gemi personelimiz var. Karadeniz'de 20 günü bulan sefer, Marmara Denizi'nde 14 gün civarında, Ege Denizi'nde yapılan seferlerse o da hemen hemen 14 gün civarında tamamlamış oluyoruz. Aldığımız örneklerinin bir kısmını gemimizde eş zamanlı olarak deniz suyu numunelerini, çözülmüş oksijen ve nütrient elementlerini burada analizlerini yapıp numuneleri aldıktan birkaç saat içerisinde sonuçlarını görmüş olabiliyoruz. Burada yapamadığımız analizleri ise +4'te ya da -20 derecede dondurup kurumdaki laboratuvarımıza devam ediyoruz analizlere. Mevcutta denizdeki kirlilik göstergeleri çok farklı olabiliyor. Belki su kolonunda size yansımayan kirliliği bu makrozoobentos örneği dediğimiz sediman numunelerinde aldığımız örneklerde, zooplankton örneklerinde de fitoplankton örneklerinde farklı türler görebiliyoruz. Eğer bu Marmara Denizi'nin özelinde bulunmayan bir canlı türü ise mevcut biyolojik kirlilik olarak size aslında yeni bir kirliliğin habercisi olmuş olabiliyor.
Olaya odaklan. Almanıza fayda var ama kışın yeterince derin değil. Arkamda görmüş olduğunuz cihaz bir çeşit okyanus ölçüm örnekleme cihazıdır. Üzerindeki algılayıcılar sayesinde istediğimiz derinliklerden veri toplayabiliyoruz. Deniz yüzeyinden deniz tabanına kadar cihazı indiriyoruz. Daha sonrasında üzerindeki algılayıcılar sayesinde su kütlelerini tayin ediyoruz. Cihazımız deniz tabanından yüzeye doğru gelirken de üzerindeki şişelerden su örnekleri alıyoruz. Şimdi aldığımız su örneklerini ileri analizlerde işte hem güvertedeki laboratuvarda hem de ofisteki laboratuvarda devam ettiriyoruz. Marmara Denizi bilindiği üzere tabakalı bir yapıya sahip. Üst tabaka ve alt tabaka diye ayırdığımız tabakalardan bir örnek görüyorsunuz şu anda. Gördüğünüz gibi üst tabaka kütlesi De oksijenimiz gayet zengin ve doygunken alt tabaka kütlesinde ise oksijenimiz tükenme seviyesine gelmiş durumda. Bunun değişimi çok önemli. Mesela geçmiş yıllarda yine kritik seviyenin biraz üstündeydi. Şimdi daha da altında. Eğer daha da altına inerse, mesela şu anda görüyorsunuz sıfıra doğru yaklaşıyor. Eğer sıfır olursa bu defa oksijensiz solunum gerçekleşmeye başlayacak ve o zaman da Karadeniz'in dibi gibi hidrojen sülfürlü tabaka oluşmaya başlayabilir. Normalde maalesef Marmara Denizi'nin doğal yapısından dolayı alt tabaka dediğimiz kütlenin oksijeni maalesef üst tabaka kadar zengin olamıyor. Ama bu doğallık eskiden 2 miligram bölü litre kadardı. Yani şu anda bulunduğunun 2 katı kadardı. Ama biz şuradan bunu anlıyoruz. Dipteki su, yani atmosfer etkisinden uzak olan su gittikçe kötüleşiyor. Bu demek oluyor ki bizim Marmara Denizi'ni korumamız gerekiyor. Onun hani doğal yapısı 2 miligram bölü litre ise hep öyle kalmak zorunda. Eğer öyle değil, gittikçe düşüyorsa ve bu düşme eğilimi devam ediyorsa demek ki bir şeyler kötüye gidiyor demektir. Çok zaman almaz. Benim istasyon zamanı. Şey başlıyor. Salonlar başlıyor.